Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir bölümün karşınızdayız. Arkadaşlar bu sefer oyunda başladım. Normalde oyunda başlamayacaktım. Ama yani e, dedim, e, dedim bari oyunda başlayalım. Bir sefer bir değişiklik olsun. Ve böyle yaptım. Adam can bas bassaydı. Arkadaşlar bir görev videosu olacak. Ee, bir görev bitirdim az önce. Videoyu beğenmeyip sildim o, o videoyu. Bu oyundan bir tane görev bitti. Zaten beş savaş kazandı. dört savaşı bu önceden yapmıştı. Bir savaşı kalmıştı. Onu da e, şey videoda yapmıştım. E, gönderelim. on bir oldu. Herkesi ben indiriyorum. Bunu söyleyeyim. Bu videoda arkadaşlar sonra abimle oynayacak. Abimle devam edeceğim. Bir görev yapacağım. Evet. Normalde daha yapacaktım da gazet öldürecektim. Evet arkadaşlar, bir görevi de bitirdik. Hmm. Güzel ya. Üç kutu yaptık bile. Aa, evet. Evet. Üstte de geliyormuş arkadaşlar. Ben onu bilmiyordum. Üstte açılıyormuş ya. Vay. Bunu bu çok iyi oldu ya. Çok sevindim ben bunu. O zaman doğuştan kötü kutu alırım ki ben. Çünkü ben çok hızlı ilerliyorum arkadaşlar. yüz güç falan filan daha önde bir güzel mega kutu var. Dur hemen abimi davet edeyim. Abimi açtıracağım arkadaşlar. Abim yanında. Hmm. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Dur ilk önce ben büyük kutuyu açayım. Aha. Hadi bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bu neydi ya? Bu arada bize güzel aksesuar çıktı. Of ya. Arkadaşlar bizim sekiz yüz tane, yedi yüz sekiz yüz tane şey oldu ha. Güzel bu arada görev yapalım. Güzel kutu açacağız. Aksesuar şöyle yapalım. Şöyle. Bilerek geliştirmiyorum arkadaşlar bazı karakterleri. Geliştirsem mi? Hadi geliştireyim yani. Mesela şu bunu geliştirebiliriz. Geliştirelim.
Bir karakter daha geliştireyim, o da erkek olsun. Çünkü çok fazla para istiyor. sekiz seviye oldular ama dünyanın parası istiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi neyle devam edelim? Savaş topuyla devam edelim. Orta saha. Evet. Buz burada iyi. İlk önce e, şey yapalım. Ben hazırım. Bir yandan da buzun görevini bitireceğim arkadaşlar. E, bin tane veriyor ya buzun görevi. Mortis ve şu var. Bu kiklere ve kiklerden bıktım. Arkadaşlar bu ultim dolur, dolursa yani dolmaya başlarsa anlayın ki orada gelecek. Şöyle ultimi doldurayım. Biraz da yirmi oldum. Ben onları dalacağım bir dakika. Şöyle içine bakıyor arkadaşlar. Çok iyi aldım arkadaşlar. Gerçekten güzel. Ultimi dolduruyorum. Bu kişilerle birincisi, ikincisi bölümde. Son bir kişi kaldı. Aa orada. Abim çok iyi ulti indirdi kafasına. Tamam da bitirdik. Ulti yok. Ben sanmam ya. Bakın attı. Bu arkada bu çok iyi arkadaşlar. Bunu başlayalım. Olan çok iyi. Şimdi böyle için e, mermisi değdiği için öldüm. Onu evet. Bizim canı bitti arkadaşlar. Ultimi de dolduruyorum. Şöyle buranın içinden indirdik. Evet. Hayır. Uzaklaştırıp orta iki iki. Hayır. Bunun ağzına bir ulti takmış arkadaşlar. Böyle böyle ulti kadar. Yanlışlıkla onu attım ya. Başka kazandı. Yok.
İkimiz çok güzel. Bir takım arkadaşım Colette de güzel oynuyordu. Onlarda biraz çerez var. Benim Mister P hariç biraz arkadaşlar. Colette güzel oynarsan Colette çok iyi karakter. Ama eğer oynayamazsan Colette bayağı kötü. Bakıyorum. Abim şu öne açtı. Gol. Adamın ultisini de boşlamış. Hepimizin ultisi var abi. Aldım. Ay bana attım ya. Ben o şeye atar, Colette atarım değil mi? Yanlışlıkla şeye attım. O Mister P'nin karınca bir şey. mister P'nin bebekleri yani. Ve duracağım arkadaşlar. Ya hayır. Niye bunu yaptın? Bu şöyle kesin patlattı. Bomba iyi oynamaya başladı böyle. Haberinde misin? Ya da Colette max arkadaşlar. Durdum biraz. Şöyle yapalım. Ve atalım ikimizi de şimdi durduralım. Hadi abi. Bizimki bizim Colette'imiz olsun. Evet. Hadi. Çok güzel oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Direkt yani. Döndüm. Ya ultimi atamadım. Her yere açtılar ya. Bizim üstüne sıçratlar. Uy! Dinle misin arkadaş? O neydi? Böyle daldım. Dondurdum. Attım. Evet. Bir el daha girelim. Yani o kadar hasar var. Hala hasar var. Arkadaşlar buzumuz altı seviye. Ama bayağı iyi. Karşıda buz, belli, ne? Karşı güzel. Karşı tarafta bayağı iyi karakterler var. Ama güzel oynamamız lazım. Güzel. Uy. Abim de kara buzun ağzında vurdular ha. Uy. Bu neydi? Bu neydi? İki kişi bastı. Abimin yanında arkadaşlar öldüğünde onu izliyorum. Çok iyi gibi. Geldi. Hemen de donduruyor ya.
Canım az olmasına rağmen indirdim. Ya ya ya. Canım. Abim dolmuştur. Evet. Dur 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 dur. Dur. Uy. Çok iyiydi. Ama Tara birini çaldı. Ben ona bayıldım. Onu bitirdim mi? Helal. Hayır. Böyle. Geldim birini. Ama hemen geldi. Lan Tara yansın. Tara da buz bitti yansın tarzı. Evet arkadaşlar. Burada daldım. üç ve bir atıyorum. Hoppala birini indirdim. Hadi be. Hadi, hadi yaparsın. Hayır ya. Yaparsın yaparsın. Öldü. Bari öldürseydim. Şöyle gel gel. Ben öldüm artık kaydı. Hayır. Ben öldüm. Hayır ya. Git. Canım gitti lan. Ya dondur. Dondurdum. Hayır. Hı. Bunu burada sıkıştık. Getiriyorum size. Durun. Durun. Ya aman. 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 Hadi. Attım. Evet. Böyle yapalım arkadaşlar. yirmi dört kupa. Güzel de şey oldu. kırk dokuz bin. Ee, bir dakika. Haritaların hangisi sıcak? Bakayım harita. Abimin görevi olduğu için hadi onun için savaş topu oynayalım. Kaç maç var abi? İki savaş kazandım. İki kere daha oynayalım. Kazanalım. Ve abimin görevi de bitsin. Hem abime de bir yandan olalım. Adamlar kim? Adamlardan kim bizi zorlayabilir? Bu, bu biraz zorlar. O da neden derseniz aklıma geldi. Ağzını çocuk.
Gel abi geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel. Lan ya hayır ya. Ya bu yüzden bu bizim sorun. Canım yok. Bizim yaptığım şimdi ulti atacak. Erken ulti atar. Boş atmasını güzel. Hadi lan bizim de geldi. Üç kişi yaptı. Üçünün de canı gitti. Birini öldürdü abim de. Ya hayır ya. Albayrak ulti attığı için öldürdü. Helal. Bir şey güzel olmuyor abi. Yani gitmiş lan. Çok ben sanmıyorum. Ben yanlış biliyorum. Bu bana her an ulti atabilirler. Ya şimdi bir ölmek ne diyor. Bir saattir abim gelmedi. Ya, ya. Yine ölmedi. Hayır, bir hayır ya. Canı çok azdı. Üç kişi birden de aldım. Aldım. Aklıma her zaman yine ölmedi. Aklıma herhalde ölmedi. Bu ikisini ben de neyse. Bu arada Allah uzaklarda mı? İnşallah yeneriz. Dondurma. Belki hayır. Hayır ya. Uzaklaştı çok aldım. Hadi. Hayır. Bir de aldım. Hadi, hadi yaparsın, yaparsın. Yaparsın.
Şimdi de evet bebeği bayağı çekişmeli oldu. Ama tabii ki de aldık arkadaşlar. Çok iyi gidiyor ya. Bu arada üçten gelmesini ben çok seviyorum. Aa, adamlarda şey var. Frank. Frank'in bir yandan olmasını seviyorum, bir yandan sevmiyorum. Sevdiğim kısmını sevmiyorum. Sevdiğim sevebilirsiniz arkadaşlar. Bütün karakter. Bunlar bütün karakter. Hadi onlar valla ultisini de başlamış olduk. Al bak. Evet, evet, helal, helal. İlk önce baktık arkadaşlar bitmez yeneceğiz. Hem benim günlük kadar bitmiş, hem de abimin iki yüz lira gitti. İki yüzlük olduğunu bilmiyorum. Ee, çünkü şu anda üç savaş kazanmış. İlk savaşlarında. Ve abim nasıl olduğunu göster. Toplam şu anda göster. Ee, bu savaşlarını göstermiş. Bu kadar da beş yüz canına bak. beş yüz canı kalmış. Bakalım burada on rütbe de yaptım. on altı kupa, bin yüz tane şey ve güzel. dört yüz. Evet. Çok iyi. Abim kutu açtı ama bir şey çıkmadı. Mega açtı bir de. Şansa bak. Hem de bir şey söyleyeyim. Buza yeni bir rozet çıktı arkadaşlar. Ee, iki tane büyük. Birini ben, birini abim açsın. Şu alttakini ben. Evet. Bu ya. Bu bu. Helal. Aç abi sen de şunu. Buna bir şey çıksa yüz diyeceğim arkadaşlar. Yani bu yüzlüğü Max'e vereceğim. Buza verecektim normalde. Max çıkacağını hiç planlamıyordum. Buza verecektim. Ama Max de güçlensin diye. Ee, video kaç dakika bir bakalım. on yedi dakika olmuş. Ee, tam bir kere atar mıyız? Benim bir, bir kere atar ya. Yani Max'e bir ay ya bir kere. Ee, bu arada artık zor iş falan. Bu arada. Ay. Hemen şöyle zor iş yapalım. Başlayalım. Abim karakter değişti. Buraya bak ya. Dün bir karakter çıkmadı diye o kadar üzüldüm. Bu nette çıktı. Selamünaleyküm karakterler ve inşallah. Evet. Şöyle time. Mesela şu özelliğini çok seviyorum. dört tane ateş var ya. Aa doğru ya. Neden bu kadar kötü geldiklerini şimdi hatırladım. Benim demirlere çok sinir oldum ya. Türklere. İstiyorlar bizi.
Çok hızlı karakter ya. Hoppala ultimi doldurdum. Bastım. Daldım birini. Evet, bu kadar. beş savaş kazan varmış lan hesapta. Bunu oyun yapıyor. Evet arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Güzel kupa kastık ha. Şuraya bak. Evet arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm. Tabii ki de yine e, normalde bir bölümü sanıyordunuz ama yine görevi yapacağız. Çünkü daha görevlerimiz var. Ben buradan bir iki şey daha çıkar diye ümit ediyorum. O yüzden bir sonraki videomuz da görev olacak. İnşallah Max'te de güzel bir beş yüzlük, iki yüzlük bir görev gelir ya da buzda. Bu güzel karakter ya. Evet. Tüm iki tane çok güzel karakter. Şimdi ben biraz zorlanacağım arkadaşlar. Hangisiyle oynasam, hangisiyle oynasam. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.